Ya mutluyuz yani bizi bugün için Gaziler programında anladığımız için çok çok teşekkür ederim.
Her yıl olduğu gibi bu yılda on dokuz Eylül Gaziler Günü dolayısıyla törenler düzenlendi.
Şükürler olsun oradaki insanların hayatlarını, canlarını kurtararak ve birçok toprak Kore halkına kazandırdık. Ve Kore halkı şu anda bize çok güzel bir muamele yapmaktadır.
Bugün günümüz biliyorsunuz, burada toplandık. Sizlerin de gelmesi bize onur verdi.
İstanbul'da düzenlenen törende İl Anma Komitesi Taksim Cumhuriyet Anıtı'na çelenk sunumu yaptı.
beş Eylül iki bin tarihinden itibaren her yıl on dokuz Eylül gününü Gaziler Günü olarak milletçe kutlatmak, kutlamaktayız.
Ardından Türkiye Muharip Gaziler Derneği İstanbul Şubesi Başkanı Gazi Ahmet Kendigel günün anlamıyla ilgili konuştu.
Gururla yaşadığımız Gazi ünvanı atamızdan biz gazilere intikal eden en büyük mirastır.
Gaziler Günü'ne ilişkin başkentte de tören düzenlendi.
on dokuz Eylül Gaziler Günü Ankara Ulus Anıtı'nın önünde kutlandı.
Başkentteki çok sayıda mülkiye amirinin katıldığı törende Türkiye Muharip Gaziler Derneği ve Türkiye Emekli Subaylar Derneği'nin yanı sıra şehit ve gazi yakınları da yer aldı.
on dokuz Eylül günü Büyük Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şahsında taçlandığı bir gündür.
Törenin açılış konuşmasını yapan Türkiye Muharip Gaziler Derneği Başkanı Mehmet Şükrü Tandoğan, Türk ordusunun vatan müdafasındaki rolüne dikkat çekti.
Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün komutasındaki Anadolu işgale yeltenen Yunan ordusunu Sakarya Meydan Muharebesi'nde tarihinin en büyük yenilgisine uğratmış ve onu savaş meydanından kaçmaya mecbur bırakmıştır. Türk ordusu dün olduğu gibi yarın da vatanımızın, hürriyet ve bağımsızlığımızın en büyük güvencesi ve dayanağıdır.
Kutlamaların bir diğer adresi de Denizli oldu.
Mustafa Kemal Atatürk milleti tarafından Gazi ünvanı verilen ilk askerdir.
Çelenk sunumu yapıldıktan sonra öğrenciler şiirler okudu.
Şanlı Gazi, sana selam, selam sana ey şüheda.